Evet arkadaşlar, ben Navywiq. Bugün sizlerle beraber camiye geldik. Ee, bayramdan dolayı ben tüm namazlarımı camide kılıyorum. O şimdi bir elimizi yıkayalım. Abdestimizi alalım, şöyle görün size. Sağ kol, yüzümüzü yıkayalım. Sol kol, sol kol. Çok değişik başımızı meshettik. Kulaklar. Sağ ayak, sol ayak. Tamamdır. Şimdi şeyimizi yaptık. Hacı Bekir lokumu falan varmış. Ramazan bağışları var. İsterseniz buradan bu oyuna gelirseniz bağışlayabilirsiniz. En iyi on beş bağışçı. Ahmet miktarı. Hmm, yüz kırk. E ben bir en alttakinden basayım. Bir daha en alttakinden basayım. Ah. Bitti. Sıralamaya girelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yukarıya çıkalım. Namazımızı, tüm namazlarımızı burada kılıyoruz biz artık. Ayakkabılar da böyle mi dağınık koyulur kardeşim ya. Biz de şöyle çıkalım. Şöyle önlerden bir yer kapalım. Şöyle şöyle direkt yanlarını ben çok severim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, iki rekat namazımızı kıldık. Şimdi yavaştan gideceğiz. Ne yazıyormuş? Kızı kızıllar kata kız kızıllar kızlar ikinci kata çıkabilir mi? Öyle bir şey e, yazıyor arkadaşlar burada da ayakkabıları amma dağınık atmışsınız ya. Hmm. Arkadaşlar şurada Kur'an var. Burada bir adet hoparlör mü? Ya ha, hoparlör zannettim, dövecektim adamı ha. Burada da ayakkabılar var. Arkadaşlar inelim şimdi. Hoppa. Arkadaşlar eğer bir yakınınız ölürse Allah korusun. Oyunda olabilir bu sadece. Oyunda bir şey olursa. Gelin. Hemen camimiz var. Burada cami var. Camide gelin. Şurada hemen burada halledelim işlemlerini. Her şeyini yaparız yani, hiç sıkıntı olmaz. Camimizde şehidimiz de var. Şehit Mehmet Maraşar. Doğum bin dokuz yüz doksan dokuz. Ölüm iki bin yirmi sekiz. Çok saçma ama. Şimdi biz de dışarıya çıkalım bir. Şimdi Şehit Mehmet Maraşar yazısına basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle zıplayıp çıkabiliyorsunuz. Ama biz öyle değil. Şöyle direkt normal zıplayarak çıkacağız. Burada iftar sofrası falan var. Ramazanları burada iftar veriliyor arkadaşlar. Ramazanlarda iftara gelebilirsiniz. Bekleriz sizi de. Şimdi videomuz bu kadardı diyemek isterdim ama yani videomuz burada bitmeseydi güzel olurdu ama videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Navywiq ve Bluewick'siz kalmayın diyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar için ve sahur top bir sonraki Ramazan'da burada iftar vereceğiz onun için. Hoş, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Camiye de gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Navywiq ve Bluewick'siz kalmayın. Çok saçma bir son oldu bu.